yirmi üç yaşında dünya güzeli oldu. Ancak hikayesi tam olarak bir kuğuya dönüşen çirkin ördek yavrusuna uyuyor. Çünkü sadece birkaç yıl önce evden çıkmaya bile utanıyordu. İşte genç kızın inanması güç değişimi.
Shelley Marie Sumner.
Önce güzelliğiyle ardından dansıyla izleyenleri büyüledi ama sadece birkaç yıl önce evden çıkmaya bile utanıyordu. Shelley-Marie Sumner yirmi üç yaşında, egzama sadece vücudunu değil yüzünü de kaplamıştı. Lise hayatı boyunca arkadaşlarının alay konusu oldu. Tedavi süreci sıkıcı, bir o kadar da uzundu. Genç kadın sık sık vazgeçmenin eşiğine geldi ama yanında hem kendine güvenini kazandıran hem de ona sonsuz destek veren biri vardı. Erkek arkadaşı Dan Williams.
Shelley Marie Sumner.
Sumner sonunda adeta kabuk değiştirdi. Aynalarla barışmakla kalmadı, bir de güzellik yarışmasına katıldı. Üstelik o güzellik yarışmasında birincilik tacını elde etmeyi de başardı. Şimdi kendisiyle aynı durumda olan öğrencilere umut aşılamaya hazırlanıyor. Çünkü kendi deyimiyle kimsenin onun gibi sessizlik içinde acı çekmesini istemiyor.